Ve yevme nahşuruhum cemî'a. O gün hepsini birden toplayacağız. Thumma nekûlu lillezîne eşrakû. Şirke düşmüş olanlara şöyle diyeceğiz. Eyne şurakâukum? Hani ortaklarınız? Ellezîne kuntum tez'umun. Takım kuruntulara kapılıyordunuz, işte bize şefaat edecek, bizi kurtaracak diyordunuz. Nerede? Şimdi şuraya dikkat edin. ثُمَّ لَمْ تَكُنْ فِتْنَتُهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا وَاللّٰهِ رَبِّنَا مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ. Onları bu sıkıntıya düşüren şu, şu sözleri. Yani bu hale getiren şu sözleri. Rabbimiz Allah'a yemin olsun ki biz müşrik değiliz. Şimdi Mekkeli müşrikler de kendilerini müşrik saymıyorlar. Bu putlara niye kulluk ediyorsunuz diye sorulduğunda مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara niye kul, kul olalım? Bir tek sebebi var, bizi Allah'a daha çok yaklaştırsın. Çünkü o putları Allah'ın kızı kabul ediyorlar. O zaman laflarına bakarsanız asıl hedefleri Allah değil mi? E ama önce Allah'tan önce birisine kul oluyorsun. Ondan sonra diyorsun ki bu bizi kurtaracak. E kimden kurtaracak? Allah'tan kurtaracak değil mi? Allah'tan kurtaracaksa ondan daha güçlü olmalı. Ondan daha merhametli olmalı, öyle değil mi? Seni ondan daha iyi tanıması lazım. E böyle bir başka varlık yok. Bunu nasıl söylüyorsun? Akıl mantık işi. İşte onun için ahirette diyecek ki Vallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Rabbimiz Allah'a yemin olsun biz müşrik değildik diyecek. Şimdi adam diyor ki yetiş diyor ya Abdülkadir Geylani diyor. Ondan sonra da diyor ki Allah'ın izniyle geldi beni kurtardı. Ya Allah böyle şeye izin vermez. Bir de Allah'a iftira ediyorsun ayrıca. Ya Allah bu seni nereden duyacak? Adam ne ölmüş bir kere duymaz bir. Yaşasa bile Bağdat'tan buraya gelemez. Gücü yetse zaten Bağdat'ı kurtarır. Bugünlerde oralar şey yapıyor. Şimdi hakikaten şimdi arkasından Allah'ın izniyle deyince zannediyor ki ben artık şirke düşmedim. Saçmalık olur mu? Yetiş ya Hazreti Hamza dedim diyor. Allah o büyük zatı gönderdi, bana yardım etti, beni kurtardı. Allah göndermez, niye göndersin ya?
Allah diyor ki ve men adallu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek birini yardıma çağırandan daha sapık kimdir diyor Allah. Böyle birisine en sapık insan diyor. Ondan sonra bu insana desen ki sen müşrik oldun. Haşa, ne demek, sen bize nasıl müşrik diyorsun? En samimi bir mümin biziz. Biz işte şöyle imanlıyız, böyle imanlıyız. E güzel de eğer ölçü Allah'ın kitabıysa şey ortada. Ama başka kitapları ölçü alıyorsan Allah da onu kabul etmiyor.
Peki Allah'ın yardımı direkt değil yani mesela vesilelerle bize yardım ediyor ya. Öyle dediği zaman ne oluyor?
Vesilelerle ne?
Yani Allah Teala'dan yardım istiyoruz mesela. Zorda kaldı, darda kaldı. Allah Teala yardım istiyor. Allah Teala bize nasıl yardım ediyor?
Allah sana nasıl yardım edecekse eder. O Allah'ın nasıl Allah'a nasıl yardım edeceğini bize öğretecek değiliz tabii. Ama bizim yapabileceğimiz şu, yardımı Allah'tan isteyeceğiz. Allah nasıl isterse öyle yardım eder. Yani o konuda nasıl isterse biz, biz, biz vesileden istemiyoruz, Allah'tan istiyoruz.
Yani vesileyle yardım ettiği zaman
Allah seni de gönderir, başkasını da gönderir.
yani
Başka başka şartlar yaratır, o kendisi bilir nasıl yardım edeceğini. Ama biz Allah'tan isteyeceğiz yardımı. Tamam mı? Bizim vazifemiz o. Çünkü İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar, yardımı yalnız senden isteriz diye Cenab-ı Hak bize her gün bunu söyletiyor.
Hocam mesela bir örnek, basit bir örnek, mesela savaşta, savaş öncesinde de mesela yardım istenmiş ama Allah melekleri göndermiş ama hiçbir zaman için melekler bize yardım edin diye dua edilmemiş.
Hayır, hayır, hayır. Melekler değil, zaten Allah diyor ki o melekleri gönderdiği zaman da ve men nasru illa min indillah. Zafer yalnız Allah tarafından, meleklerden değildir.
İstenilen sonuçta Allah tarafından.
Allah'tan istersiniz, Allah da gönderirse gönderir. Melekleri de gönderebilir. Bazen siz bir yerde çok zor durumda kalırsınız. Mesela denizde boğuluyor gibi olursunuz. Bakarsınız bir yüzücü geldi sizi kurtardı. Aslında bir melek de olabilir. Yani <laughs> benim onu tanımam gerekmez ki. Allah isterse yapar. Cenab-ı Hak nasıl isterse öyle yapar. Ya da o anda yanına bir tahta parçası Cenab-ı Hak halk eder, çıkarsın. Kendi bilir yani, biz o konuda bizim bir şey yapmamız mümkün değil ama bizim görevimiz yalnız Allah'tan istemektir. Bu bizim görevimiz. Ha ister yardım eder, ister etmez. O kendi bileceği bir şey. Bu olabiliriz de.
Şeylerin peki hocam, sahabe-i kiramın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelip direkt ondan yardım istemesi var. Yani bize şunu ver, Allah Rabbine dua et diyerek de ama gene Allah'tan direkt istemiyor da hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a güvenerek istiyor.
Ne yapıyor bu, onu tekrar söyle bakalım.
Yani mesela şey e, Allah bizi, bizim için şey günahlarımızı affede Allah'tan e, mağfiret istiyor.
Ya, o biz de birbirimize dua ederiz. Yani ya, ya Resulallah beni affet demiyor ki. Benim için Cenab-ı Hakk'a dua et diyor. Biz birbirimize dua etmiyor muyuz?
Biraz garanti gibi gözüküyor yani o peygamberin duası.
Hayır, garanti diye bir olay yok. Garanti olur mu peygamberin duası? Sen hafızsın değil mi?
Estağfirullah.
Şimdi he?
Estağfirullah.
Ha, Cenab-ı Hak mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeylerin, münafıkların bağışlanması için dua etmişti. Cenab-ı Hak ne dedi? İstağfir lehum ev la testağfir lehum. İster onların bağışlanmasını iste, onun için dua et, ister etme. Ne dedi? Devamı ne? Felen yağfirallahu lehum.
Yüz kere bile söylesin. Seb'ine merra.
Ha?
سبعين مرة.
Tabii bir ayette öyle, bir başkasında yok.
Devamı, onun devamı.
Seb'ine marraten iki ayrı ayette var. Birisi Münafıkun suresi.
Yani bu estağfirullah devamı. Estağfirullah seb'ine merra.
Ve in testağfir lehum seb'ine marraten felen yağfirallahu lehum. İstersen yetmiş kere dua et. Allah onları asla bağışlamayacak. Hadi buyur.
Garanti.
Hazreti İbrahim baba
Garanti miymiş?
Hazreti İbrahim de babası için yapmıştı hocam.
Ha, İbrahim Aleyhisselam da babası için dua etmişti.
Kendi kızına, kendi annesine söylemedi Peygamber Efendimiz. Ben
Hayır, Kur'an-ı Kerim'e göre şey yapıyoruz.
ما كان لنبي أن يستغفر للذين
Ee, mesela bu Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İbrahim Aleyhisselam'ın duası değil mi?
Evet.
Öyle zannediyorum. Yani yanlış mı hatırlıyorum? Ha.
Evet, onun devamı.
Şimdi ama Cenab-ı Hak affetmedi babasını. Şeyde e, İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayet-i kerimede felemma ahasse
فلما عيسى عيسى
yok İsa değil, şeyde Tevbe suresinde var o. Şey yapayım da. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِك۪ينَ
ولو كانوا
وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى. Hiçbir peygamberin ve müminlerin müşriklerin bağışlanmasını istemeye hakları yoktur. <clears throat> İsterse akrabaları olsun. <clears throat> İn ba'di mâ tebeyyene lehum ennehum ashabul cehim. <clears throat> Onların cehennemlik olduğu Onlarca açıkça ortaya çıktıktan sonra böyle bir şey isteyemez. Ve mâ kâne istiğfâru İbrahîm li ebîhi illâ mev'idetin ve adâ iyyâhu. İbrahim'in babasının bağışlanmasını istemesi Allah'ın ona yok, İbrahim'in ona yaptığı vaatten, verdiği sözden dolayı ve seestağfiru leke rabbi, öyleydi değil mi? Öyle miydi Fatih? Ve seestağfiru leke rabbi. İnne rabbi legafurur rahim. Öyle miydi ayet-i kerime?
La estağfirunna leke ve ma emliku leke minallahi
Le estağfirenne leke ve ma emlike leke minallahi min şey.
ve ma emliku leke min şey.
Senin bağışlanmanı Cenab-ı Hak'tan isteyeceğim muhakkak ama benim Allah'a karşı herhangi bir gücüm de yetmez. Allah Allah'ın bağışlamasını garanti edemem diyor yani İbrahim Aleyhisselam. Tamam mı? Şey de var, ha, mümin olursanız Cenab-ı Peygamberimiz de bağışlanması için dua ederse Allahü Teala'nın o duayı kabul etmesini bekleriz. Gene şeyde bir ayet-i kerimede öyle var. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا.
Estağfir lehum.
Onlar diyor kendilerini kötü duruma düşürdükleri zaman ya Muhammed senin yanına gelseler ve Allah'tan bağışlanmalarını isteselerdi. Bir kere önce onlar istiyor. Ya Rabbi biz bağışla diyor. Peygamber de onların bağışlanmasını isteseydi göreceklerdi ki Cenab-ı Hak Gafur ve Rahim'dir.